Bismillahirrahmanirrahim. İnne fi ihtilafil leyli ve'n nehari ve ma halakallahu fi's semavati vel ard leayatin liqavmin yettekun. Elbette gece ile gündüzün birbiri ardınca değişip durmasında ve Allah'ın göklerde ve yerde yarattıklarında takva sahipleri için birçok delil vardır. Saat altı olmuş. Ne zaman alarmı kapatıp yataktan kalkmaya yeltensen kafan seslerle çalkalanıyor. Henüz çok erken, her yer kapkaranlık, hava soğuk, sular da buz gibi. Oysa sen onların fikrini mi sordun? Uykun var ve yorgunsun. Bedenin, beyninin kararlarını protesto edip tekrar uykuya dönmeyi bekliyor. Ama hiçbir şey seni kararından caydıramaz. Alarmını neden kurduğunu iyi biliyorsun. Bir seçim yaptığının farkındasın. Hedefin Rabbinin katında yüksek bir makama ulaşmak. Takva. Takvanın anlamı gece gündüz kendinle cehennemin arasında bariyerler kurman ve seni cennete ulaştıracak köprüler inşa etmendir. Bugün yeni bir gün. Ayağa kalk. Dik dur. Geriye dönüp ardına bakma. Yapacak daha çok işimiz var. Her gün aynı soru, aynı mücadele. Neyi tercih edeceksin? Doğru olanı mı yapacaksın yoksa kolaya mı kaçacaksın? Senin önünde binlerce yol var. Ama sen dosdoğru olan o tek yolu seçtin. Sen hakikati, rahatlığa, güvenceye ve sürünün bir parçası olmaya tercih ettin. Bugün hayatının ilk günü. Bundan böyle işler gitgide zorlaşacak. Ama geriye dönüş yok. Unutma, hayatta kolay yollar olsa da onlar seni hedefine asla ulaştırmaz. Yapman gereken tek şey Allah'a dua etmek. Ayağa kalk. Buydu atacağın ilk adım. Her karar bir başka kararı beraberinde getirir. Sen artık doğru yoldasın. Vaktin kalmadı. Mesafeleri düşünme. Gözlerinin göremediği bir düşmanla savaşıyorsun. Nefesini ensende hissettiğin bir düşman. Kim olduğunu iyi bildiğin birisi. Kendin, korkuların, kendinden duyduğun şüphelerin, kararsızlığın yoluna taş koyan bunlar. Cesaretini yitirme. Zafer kolay olmasa da onlar yenilmez değiller. Bu düşüncelerinin ve bedeninin arasında kopan bir savaş ve bir de omuzundaki şeytanın sözleri. Zamanını boş harcıyorsun. Boşuna kürek çekiyorsun.
Yak! Kendinden duyduğun şüphelerin hepsini yak. İçindeki o ateşle hepsini küle çevir. Unutma ne için savaştığını. En küçük hatanın bile başarısızlığa yol açtığını. Şeytan her zaman pusuda bekliyor. Öyleyse hazır ol. Hastalık gelmeden sağlığını, fakirlik gelmeden zenginliğini, ihtiyarlık gelmeden de gençliğini güzelce değerlendir. Allah kullarını yarı yolda bırakmaz. İyilikte bulunanların mükafatları kaybolmaz. İyi değerlendir hayatını. Yakıtı insanlar ve taşlardan oluşan bir ateşten korumak için hayatını gerçekten iyi değerlendir.